Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. İyi eğlenceler. Zirveye Giden Yol. Ağrı Dağı Macerası, iki cesur arkadaşın dostluk ve dayanıklılıkla dolu Ağrı Dağı yolculuğu. Ali ve Mert, üniversiteden beri sıkı dostlardı. Doğayı, dağları ve macerayı seviyorlardı. Bir gün oturmuş haritaya bakarken Ali gözünü bir noktaya dikti. Ağrı Dağı. Oraya tırmanalım mı? Dedi heyecanla. Mert'in gözleri parladı. Hayatımızın en büyük macerası olur. Hazırlıklar başladı. Malzemeler alındı. Kondisyon çalışmaları yapıldı. Ailelerinden izin almak zor olmadı çünkü artık büyümüşlerdi. Ve bu macera onlar için bir hayaldi. Gün geldi çattı. Sırt çantalarını taktılar. Dağcılık kıyafetlerini giydiler ve Van'dan yola çıktılar. Ali ve Mert, saatler süren yürüyüşün ardından ormanlık bir alanda kamp kurmaya karar verdiler. Gökyüzü hafifçe kızarmış. Güneş yavaş yavaş ufka doğru kayıyordu. İlk kamp yeri, küçük bir akarsuyun kenarındaydı. Hem su ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir yerdi, hem de doğayla iç içe, huzurlu bir nokta. Çadırlarını birlikte kurdular. Mert haritaya göz atarken Ali minik bir ocakta su ısıtıyordu. Çay demlendi. Yanlarında getirdikleri sandviçleri yediler. O an fark ettiler ki bu tırmanış sadece bir dağa çıkmak değil. Aynı zamanda kendilerine ve dostluklarına da bir yolculuktu. Gece çöktüğünde yıldızlarla dolu gökyüzü altında, doğanın sesleri arasında uykuya daldılar. Ertesi günkü tırmanış için enerji toplamaları gerekiyordu. Sabah güneşinin ilk ışıklarıyla uyanan Ali ve Mert, kahvaltılarını yapıp kampı topladılar. Bugün, dağın daha dik ve kayalık bölgelerine geçeceklerdi. Yüksek irtifa kendini yavaş yavaş hissettirmeye başladı. Mert'in nefesi sıklaşmıştı. Ali'nin ise sırt çantası omzunu zorlamaya başlamıştı. Ama ikisi de pes etmek istemiyordu. Yan yana ilerliyor, birbirlerini motive ediyorlardı. Bir anda havada değişiklik oldu. Güneşli gökyüzü bulutlarla kaplandı ve serin bir rüzgar esmeye başladı. Dağda hava hızla değişebiliyordu. Ali, "Çabuk! Bir sonraki düzlükte mola verelim," dedi. Mert başını salladı. İkisinin de yüzünde yorgunluk ama gözlerinde kararlılık vardı. Ulaştıkları düzlükte su içip biraz dinlendiler. Sonra haritayı tekrar kontrol ettiler. Zirveye giden yol artık daha netti ama daha da zordu. Ertesi gün hava aydınlandığında Ali ve Mert daha dinç uyanmıştı. Yüksek irtifa artık vücutlarını zorlamaya başlamıştı ama kararlılıkları artmıştı. Kaya duvarlarının arasından geçerek zirveye en yakın kamp alanına ulaşmaları gerekiyordu.
Artık kar da kendini göstermeye başlamıştı. Hava iyice serinlemiş, rüzgar şiddetlenmişti. Ama bu zorluklar onların moralini bozmuyordu. Aksine, her adımda birbirlerine destek olup güç buluyorlardı. Yolda karşılaştıkları bir keçi sürüsü ve uzaktan görünen bir kartal, doğanın içindeki o büyülü yalnızlığı onlara bir kez daha hissettirdi. Öğleden sonra zirveye çıkan son patikaya ulaştılar. Yorulmuşlardı ama yüzlerinde umut dolu bir gülümseme vardı. "İşte orası," dedi Mert. "Yarın sabah zirvedeyiz." Ertesi sabah, saat daha gün doğmadan Ali ve Mert uyanmıştı. Termoslarındaki sıcak çayı yudumladıktan sonra son hazırlıkları yaptılar. Artık önlerinde sadece birkaç saatlik dik bir tırmanış kalmıştı. Ayakları karla kaplı taşların üzerinde kayıyor. Nefesleri buhar olup gökyüzüne karışıyordu. Güneş doğduğunda bulutların üzerinden yükselmişlerdi. Zirve artık gözlerinin önündeydi. Yorgundular ama kalpleri heyecanla atıyordu. Birbirlerine baktılar ve son adımları birlikte attılar. Ve sonunda Ağrı Dağı'nın zirvesindeydiler. Gözlerinin önünde uzanan manzara tarifsizdi. Gökyüzüne en yakın noktadaydılar. Etraflarında sadece sessizlik, rüzgar ve karın o huzurlu beyazlığı vardı. Mert, "Hayal gerçek oldu," dedi. Ali başını salladı. Bu, hayat boyu unutulmayacak bir yolculuktu. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. İyi eğlenceler.